Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir hanım kardeşimiz şöyle sormuş. Ben dışarıda tesettürsüz, başım açık geziyorum ama hiç namaz kaçırmıyorum. Bana diyorlar ki madem başörtüsüz dolaşıyorsun sokakta, namazda kılma diyorlar. Ben namaz kılmayayım mı? Cevap olarak hanım kardeşimize diyoruz ki bu soruyu sorma bile. Sakın böyle bir şey sorma. Çünkü namaz Allah'ın emridir. Başörtüsü takmak başka bir emridir. Bir emri yapamadın diye öbürünü de yapmayacak mısın? Mesela su içemedin diye yemekte yemeyecek misin? Hayır. Namaz kılarken başını ört, namazını kıl. İnşallah namazının sayesinde de Allah sana tesettürü de açacak. Şeytan hazır bir noktada zaafını yakaladı, olduğu gibi çökertmek istiyor. O tuzağa düşmemelisin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.